Keşan'dan oka ele geçmez Kovmatik'ten bu atmaca uçurtmasını aldım. Yırtıcı kuş uçurtmasını aldım. Kırlangıçlar arılarımı, özellikle ana arılarımı yiyorlardı. Bugün ilk defa kurulumunu yaptım. 2 metre direğe, 6 metre kendi direği, 3 metrede ipi var. Hafif rüzgarda bile harika uçuyor ve şu an etrafta bir tane bile kırlangıç yok. Sadece şu ağaçlarda serçeler falan ötüyor. Şu ağaçta küçük kuşlarının yuvası vardı. Onlar şu karşıdaki tellere kondular, kaçtılar. Yani bugünlük durum harika. Ben bu kadar beklemiyordum. Şöyle pikeler falan yapıyor ara ara rüzgara göre bu. Teşekkürler.